Merhaba arkadaşlar. İntegral konu anlatım beşinci derste devam ediyoruz. Bu derste çözmemiz gereken örnekler. İntegral alma yöntemlerinden değişken değiştirme. İntegral alma işleminde bazı ifadeler bize karma karışık gelebilir arkadaşlar. Bu durumda verilen ifadeleri birleştirip daha kolay integral almak için değişken değiştirme yöntemi devreye girmelidir. Peki hangi durumlarda biz değişken değiştirme kullanmalıyız? Ekranda da gördüğünüz gibi eğer ki integral içinde verilen fonksiyonun türevi de verilmişse bu değişken değiştirme metoduyla çözülmesi gereken bir örnektir. Şunu demek istiyorum. İntegral fx çarpı f'in türevinde x çarpı dx. Bu yazılışta fx'e u, f üssü x dx'e de du demeliyiz. E, dolayısıyla bu integrali u du şeklinde dönüştürmüş olduk. Şöyle de izah edebiliriz arkadaşlar. Eğer ki integral içinde iki tane polinom varsa ve birinin derecesi bir büyük ise büyük olan polinoma u dönüşümü yapmalıyız. Mesela yine bir basit bir örnek vermeye çalışırsak integral içinde x'in kübü artı bir çarpı. Bu ifadenin türevini hemen yan tarafa alıyorum. üç x kare dx. Gördüğünüz gibi şu parantez içindeki ifadeyi ben u dersem yanında da türevini görmekteyiz zaten. Dolayısıyla ifademiz yine aynı şekilde u çarpı du şeklini alır. Bu temel bilgiden sonra şunları da bilsek fena olmaz arkadaşlar. Bir integralde eğer ki bir parantez varsa, parantez kuvveti olan bir parantez arkadaşlar, parantez içine u dönüşümü yapıyoruz. Yine aynı şekilde kesirli bir ifade varsa integralin içinde payda kısmına u dönüşümü yapıyoruz. Köklü bir ifade varsa eğer kökün içine u dönüşümü yaparak soruyu çözmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Değişken değiştirme integralin temel taşlarından biridir arkadaşlar. Yani olmazsa olmaz. Bu konuyu, bu kısmı kenara koyalım diye bir lüksümüz yok. Kesinlikle ve kesinlikle öğrenmemiz gereken bir kısım. Bu bilgilerden sonra örneklerimize başlayabiliriz arkadaşlar. Örnek yetmiş. İntegral fx çarpı f üssü x dx. Az önce de bahsettiğimiz olayın aynısı arkadaşlar. Hemen dönüşümümüzü yapalım. Yapmamız gereken olay türevi olan ifadeyi tabii ki u'ya dönüştürmekti. U eşittir fx diyoruz. Du ne olur tabii ki? F'in türevinde x çarpı dx olur. Yani integral üzerinde göstermeye çalışırsak şu kısım u, şu kısımda du olmalıdır. İfadeyi tekrar yazarsak integral u çarpı du. U dışarı nasıl çıkar arkadaşlar? Diferansiyel çarpanımız du olduğuna göre tabii ki u'nun karesi bölü iki olarak çıkar. Sabiti de yine ekliyoruz. Tabii ki en sonunda bu u kısmını x'e dönüştürmemiz gerekiyor. U kimdi arkadaşlar? Fx'ti tabii ki. Yani bir bölü iki çarpı fx'in karesi artı c aradığımız cevaptır.
Örnek yetmiş bir. İntegral x artı beş üzeri dört dx. Çözüme geçmeden önce az önceki misali tekrar dönersek arkadaşlar. Şu integralde bir tane x küplü terim vardı. Bir de x kareli terim vardı gördüğünüz gibi. Kime u demiştik biz? Tabii ki derecesi büyük olan ifadeye u demiştik. Yine aynı şekilde sorumuza dönersek parantez içinde x artı beşin derecesi birdir. Bir de şurada görünmeyen x üzeri sıfırlı terimimiz var. Bu iki ifadeden kimin derecesi daha büyüktür? E tabii ki x artı beşin. X artı beşe bu kısımda u dememiz gerekiyor arkadaşlar. U eşittir x artı beş. İki tarafın diferansiyelini alırsak du eşittir bir dx olacaktır. Bu kısmında yazdık. Hemen bu bilgileri soruda yerleştirirsek u üzeri dört çarpı du. Tabii ki diferansiyel çarpanımız du olduğuna göre hemen değişkenimizi dışarı atalım. U üzeri beş bölü beş artı c. Tabii ki hemen x'e dönüştürmemiz gerekiyor ifademizde. bir bölü beş çarpı u yerine de x artı beşimizi yerleştiriyoruz. X artı beşin beşinci kuvveti artı c. Örnek yetmiş iki. İntegral x kare artı dördün beşinci kuvveti çarpı iki x dx. Parantez içindeki polinomun arkadaşlar ikinci dereceden olduğunu görüyorsunuz. Dışarıda da birinci dereceden bir ifade var. E dolayısıyla parantezin içini tabii ki hemencik u demek durumundayız. U eşittir x'in karesi artı dört. İki tarafın diferansiyelini alırsak du eşittir iki x dx olmalıdır. iki x dx'i görüyorsunuz arkadaşlar. Burada mevcut. Bu bilgileri hemen integralde yerleştirelim. U üzeri beş çarpı du. Diferansiyel çarpanımız du olduğuna göre değişkenimiz olan u'yu hemen kuvvetini bir artırarak dışarı çıkartıyoruz arkadaşlar. Bölü altı artı c. Tabii ki u'yu x cinsinden yazmamız gerekiyor. bir bölü altı çarpı x'in karesi artı dördün altıncı kuvveti artı c. Örnek yetmiş üç. İntegral üç x eksi bir üzeri dört dx. Tabii ki hemen parantezin içini u diyerek dönüşümümüzü yapalım. U eşittir üç x eksi bir. Du eşittir üç çarpı dx olur. Tabii ki burada dx'i tek başına bırakmamız gerekiyor arkadaşlar. Her iki tarafı da üç ile bölersem du bölü üç eşittir dx olur. Bu bilgilerimizi hemen integralde yerleştirelim. İntegral u üzeri dört çarpı du bölü üç eşittir. İntegral içindeki sabiti dışarı atabiliyorduk arkadaşlar. Hemen onu bir dışarı yönlendirelim. bir bölü üç çarpı. Değişkenimiz olan u'yu da hemen kuvvetini artırarak dışarı atıyoruz. U üzeri beş bölü beş artı c. Tabii ki ifadeyi düzenleyelim. bir bölü on beş. U yerine de hemen x cinsinden eşit olan üç x eksi biri yerleştirirsek üzeri beş artı c şeklinde bir cevap bulmuş oluruz.
Örnek yetmiş dört. Yine benzer bir örnek arkadaşlar. Hemen parantezin içini u dönüşümü yapalım. U eşittir bir eksi iki x. İki tarafın diferansiyelini alırsak du eşittir eksi iki çarpı dx. Yine dx'i tek başına bırakmamız gerekiyor. Çünkü dx'in önünde gördüğünüz gibi hiçbir sayı veri yok. Dolayısıyla du bölü eksi iki eşittir dx olmalıdır. Bilgilerimizi hemen yerleştirelim arkadaşlar. U üzeri yedi çarpı du bölü eksi iki. Sabit olan ifadeyi hemen dışarı atalım. U üzeri yediyi de hemen kuvvetini arttır ve böl diyelim. Bölü sekiz artı c. Hemen u'yu x şeklinde getirelim arkadaşlar. bir bölü on altı çarpı bir eksi iki x üzeri sekiz artı c aradığımız cevaptır. Örnek yetmiş beş yine benzer bir örnek arkadaşlar. Bu kez integralimiz u cinsinden verilmiş. Hemen dönüşümü yapıyorum. T eşittir diyorum bu kez. Ve parantezin içine dönüşüm yaparsak iki artı beş u kare. Ve iki tarafın yine diferansiyelini alıyoruz. Dt eşittir on u du olur. D T'nin eşitliğini görüyorsunuz arkadaşlar. on u du. Olayı daha net görmek için e, soruyu tekrar yazarsak fena olmaz arkadaşlar. U çarpı iki artı beş u karenin dokuzuncu kuvveti du. Bir integrali herhangi bir sabit sayıyla çarpsak veya bölsek denge bozulmaz arkadaşlar. Dolayısıyla gördüğünüz gibi şurada on u du'yu burada oluşturmam gerekiyor. U çarpı du olduğuna göre ben şu u'nun önüne bir tane on sayısı eklersem, dışarıya da bir tane bir bölü on koyarsam denge bozulmaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi integralin içinde onu du'yu oluşturmuş olduk. Hemen verilerimizi integralde yerleştirirsek bir bölü on çarpı t üzeri dokuz çarpı dt. Hemen integral edelim. bir bölü on çarpı t'nin kuvvetini bir arttır. T üzeri on bölü on artı c. Yani cevabımız ne olmalıymış? bir bölü yüz çarpı t yerine de hemen u cinsinden eşitini yerleştirelim. iki artı beş u kare üzeri on artı c olmalıdır. Örnek yetmiş altı. İntegral x çarpı x artı birin karesi dx. Yine parantezin içini u diyelim arkadaşlar. Bakalım ne olacak? U eşittir x artı bir. Du eşittir tabii ki dx. Bu soruda gördüğünüz gibi integralin içinde bir de x'li terim olduğuna göre arkadaşlar şuradan da x'i yalnız bırakırsak fena olmaz. X eşittir u eksi bir olmalıdır. Bu bilgileri hemen soruda yerleştirelim. İntegral U eksi bir çarpı u'nun karesi çarpı du. Tabii ki çarpım şeklinde olduğuna göre dağılma özelliğimizi yapmak zorundayız. Çarpım şeklinde ifadeler ayrı ayrı integre edilemez. U üzeri üç eksi u'nun karesi çarpı du olur. Hemen alt satıra geçelim. İntegre edersek kuvveti bir arttır böl. U üzeri dört bölü dört eksi u üzeri üç bölü üç artı c. U yerine artık x cinsinden eşitini koyabiliriz arkadaşlar. bir bölü dört çarpı x artı birin dördüncü kuvveti eksi bir bölü üç çarpı x artı birin kübü artı c olur. Örnek yetmiş yedi. Yine benzer bir örnek. Parantezin içine u diyerek çözüme başlayalım. U eşittir x küp eksi yedi. Ve diferansiyelimizi alalım arkadaşlar. Du eşittir üç x kare çarpı dx. Bu integralde de gördüğünüz gibi fazladan sayı var arkadaşlar. Daha net görmek için ifadeyi tekrar yazıyorum ben. X'in kübü eksi yedi üzeri üç çarpı diyorum. Du'nun üç x kare dx olduğunu görüyorsunuz. Şurada bir tane iki çarpanımız fazla arkadaşlar. Hemen o ikiyi bir dışarı gönderiyorum. Değişen bir şey olmaz çünkü sabit olduğu için. üç tane x'in karesi dx olarak ifade ettik. Gördüğünüz gibi du'yu oluşturmuş olduk. Ve integralimizi u cinsinde çevirelim hemen. U'nun kübü çarpı du şeklinde alır. Eşittir. Sabit aynen yazalım. U'yu hemen dışarı atıyorum. U üzeri dört bölü dört artı c. Hemen sadeleştirmemizi yaptık. Burası yarım oldu. Çarpı u yerine de yine aynı şekilde x'in kübü eksi yediyi koyuyoruz. Kuvvetimiz dörttü. Artı c'yi de ekliyoruz. Örnek yetmiş sekiz. İntegral altında dx bölü x kare eksi iki x artı bir nedir? Tabii ki burada hemen x kare eksi iki x artı biri u demek isteyen arkadaşlarımız olacaktır. Olmaz tabii ki. Çünkü niye? X kareli terim var ama bir alt derecesi olan x'li terim olmadığı için. E, soruyu o şekilde çözemeyiz. Yapmamız gereken olan şu arkadaşlar. Bir hokus pokus olayı var burada tabii ki. X kare eksi iki x artı birin siz bir tam kare olduğunu görmeniz gerekiyor. İfadeyi tekrar yazmaya çalışırsam şöyle. İntegral diyorum. Dx bölü x eksi birin karesini gördüğünüz anda zaten soru bitmiştir arkadaşlar. Hemen dönüşümümüzü yapabiliriz. U eşittir x eksi bir, du eşittir dx olmalıdır. Bilgilerimizi yerleştirirsek ifademiz du bölü u kare olur ki kesin altındaki u kareli terim arkadaşlar üst kısmı göndermemiz gerekiyor ki integre edebilelim. U üzeri eksi iki çarpı du.
Hemen integre edebiliriz. Değişkenimiz çünkü u gördüğünüz gibi. Kuvveti bir arttır. U üzeri eksi bir bölü eksi bir artı c olur. İfadeyi düzenleyelim. Eksi bir bölü u artı c. U yerine x'in eşitinde yazarsak olay tamamdır. bir bölü x eksi bir artı c olur. Örnek yetmiş dokuz. Yine kesirli bir ifade arkadaşlar. Gördüğünüz gibi parantez de mevcut. Hemen parantezin içini dönüşümümüzü uygulayalım. U eşittir tabii ki beş x artı iki olmalıdır. Du eşittir beş dx. Olayı daha net görmek için örneğimizi tekrar yazarsak arkadaşlar bir bölü beş x artı ikinin kübü çarpı dx. Du'nun beş dx olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. İntegralimizde de dx'in önünde beş olmadığına göre ben ifadeyi beş ile çarpıp beşe bölersem tabii ki denge bozulmaz. Dönüşümümüzü yaparsak bir bölü beş integral beş dx'in du olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Du bölü u küp. Aşağıdan devam edelim. bir bölü beş integral. Tabii ki u üzeri üçü yukarı yönlendirmemiz gerekiyor. İntegre edebilmemiz için arkadaşlar u üzeri eksi üç çarpı du diyorum. Sabitimizi aynen yazıyorum. bir bölü beş. U üzeri eksi üçün kuvvetini bir artırarak bölüyoruz. U üzeri eksi iki bölü eksi iki artı c eşittir. İfadeyi düzenlersek eksi bir bölü on çarpı bir bölü u'nun karesi artı c olur. Tabii ki sonrasında ifadeyi x cinsinden yazmamız gerekiyor. Eksi bir bölü on çarpı bir bölü beş x artı ikinin karesi artı c buluruz. Örnek seksen. Karmaşık bir örnek gibi görünse de arkadaşlar çok basit bir örnek. Yine aynı işlemi yapalım bakın. Dönüşümümüzü hemen yazalım. U eşittir parantezin içi. X'in kübü bölü üç artı x'in karesi bölü iki ifadesini hemen u dedim. Hemen türevimizi alalım. Du eşittir diyorum. üçü başı indiğimizde arkadaşlar tabii ki üçler birbirini nötrler. Burada x kare kalır. Aynı şekilde burada da ikiler birbirini nötrler. X kalır. Tabii ki diferansiyel olduğu için dx'imizi de ihmal etmiyoruz. Bu bilgileri yerleştirirsek soruda arkadaşlar şu kısım u, şurası da gördüğünüz gibi du olmalıdır. Yani ifademiz neymiş? U'nun karesi bölü iki artı c olmalıdır. bir bölü iki diyorum. U yerine tabii ki hemen x cinsinden eşitini yerleştirelim. X'in kübü bölü üç artı x'in karesi bölü iki kapattık. Tabii ki kuvvetimiz de iki olmalıydı. Artı c.
Örnek seksen bir. Yine aynı tipten bir örnek. Gördüğünüz gibi iki tane e, parantez var arkadaşlar. Parantezin içindeki polinomların derecelerine dikkat edelim. Burada üçüncü dereceden bir ifade var. Burada ikinci dereceden bir ifade var. Tabii ki kime u dememiz gerekiyor? E, kuvveti büyük olan ifadeye. U eşittir diyorum. X'in kübü eksi x artı yedi. Hemen türetelim arkadaşlar. Du eşittir ne olur buradan da? üç x'in karesi eksi bir çarpı dx olur. İntegraldeki du'ya eşit olan kısmı belirleyelim hemen. Ve dönüşümümüzü yaparsak u'nun karesi çarpı du olur. Hemen integre edelim. Kuvveti bir arttır ve böl. Artı c eşittir diyorum. bir bölü üç çarpı x cinsinden eşiti x'in kübü eksi x artı yedi idi. Kuvvetimiz de üç olmalıydı. Artı c'yi de yine ekliyoruz. Örnek seksen iki. Yine benzer bir örnek arkadaşlar. Tabii ki derecesi büyük olan terimi u diyoruz. U eşittir beş x kare eksi iki x. Diferansiyelimizi alırsak du eşittir on x eksi iki çarpı dx olur. Örneğimizi tekrar yazarsak olayı daha net göreceğimize eminim arkadaşlar. beş x kare eksi iki x çarpı beş x eksi bir çarpı dx. Du'nun eşitinin on x eksi iki dx olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Ama integralin içinde böyle bir terim yok. Tabii ki olması için yapmamız gereken olay nedir? İntegrali iki ile çarpıp ikiye bölmek. Hemen du'yu içeride oluşturmuş olduk. Ve dönüşümümüzü yaparsak yarım integral u çarpı du olur. Eşittir. Sabit aynen yazıyoruz. Değişkenimizi dışarı gönderiyoruz. U kare bölü iki artı c. İfadeyi x'e çevirirsek bir bölü dört çarpı beş x kare eksi iki x'in karesi artı c olur. Örnek seksen üç. Bu örnekte de arkadaşlar tabii ki integrali çözmemiz istenmiyor. Sadece ve sadece integrali u cinsinden yazmamız isteniyor bizden. Hemen dönüşümümüzü yapalım. Zaten bize yol göstermiş arkadaşlar. U yerine diyor ki dört x'i yerleştirin. Buna göre diferansiyelimizi hemen bulalım. Du eşittir ne olur? dört dx. Yine her zamanki gibi soruyu yazmakta fayda var arkadaşlar. İntegral bir artı dört x bölü dört eksi iki tane dört x çarpı dx. Du'nun dört dx olduğunu yine görüyoruz arkadaşlar. Yine kim eksik? dört eksik. dört ile çarpıyorum ifadeyi ve dörde bölüyorum.
Artık dönüştürebiliriz ifadeyi. bir bölü dört integral dört x yerine u'yu yerleştiriyoruz. bir artı u bölü dört eksi iki tane u çarpı dört dx d u'ydu. Olay bu kadar arkadaşlar. Örnek seksen dört. Yine benzer bir örnek. İntegrali çözmemiz istenmiyor. Sadece ve sadece dönüşüm yapmamız isteniyor arkadaşlar. Çözüme geçmeden ben kısa bir köklü ifade hatırlatması yapmak istiyorum. Tabii ki bilmediğinizden değil, tekrarda fayda var. Uyarı diyelim. M'inci dereceden kök içindeki a üzeri n şeklindeki bir ifadeyi biz üstel şekilde yazabiliyorduk biliyorsunuz. A üzeri nedir bu? N bölü m'dir. Basit bir örnek vermeye çalışırsak, karekök içinde beşin kübü şeklindeki bir ifadeyi nasıl yazabiliriz arkadaşlar? beş üzeri tabii ki üç bölü, şurada görünmeyen bir ikimiz var. üç bölü iki olur. Örneğimize dönersek yapmamız gereken olay zaten belirtilmiş arkadaşlar. X gördüğün yere u üzeri altıyı yerleştir diyor. Hemen dx'imizi bulmaya çalışırsak dx eşittir altı çarpı u üzeri beş çarpı du olur. Bu bilgileri de hemen integralde yerleştirirsek karekök içinde u üzeri altı eksi küp kök içinde u üzeri altı kapatalım çarpı dx yerine de altı çarpı u üzeri beş çarpı du. İntegral diyoruz yine. Sağdaki kural gereği altı bölü ikiden bu kısım u'nun kübü olur. Eksi altı bölü üçten bu kısımda u'nun karesi çarpı diyorum. Dışarıdaki ifadeyi aynen yazalım. U üzeri beş çarpı du. Tabii ki isterseniz bu kısımları parantez içinde dağıtabilirsiniz arkadaşlar. Bu dersimizi burada noktalıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek ümidiyle hepinize iyi çalışmalar diliyorum.